Peki abi hiç böyle kamp falan yapınca hiç böyle vahşi hayvanlarla falan karşılaştın mı? Ayı mayı falan hiç korkmuyor musun?
Yok, ayı görmedim bugüne kadar buralarda İstanbul etrafında ama domuz domuz geldi.
Buralarda olur mu?
Burada yok herhalde ya. Ama burası gene dedim ya Bulgaristan tarafına kadar bağlı olduğu için kıyı köy hayvanın nereden çıkacağını bilmiyorum. Ama şey var, domuz var.
Hmm.
Domuz benim kadar domuz gördüm burada.
Ne yapıyor?
Baya geliyor, bakınıyor, şey yapıyor. Yani yavruların olduğu yeri tehdit, yani seni tehdit olarak algılamadığı sürece, evet, sen, sen tehdit olmadığın sürece sana bir şey yapmıyor.
Dom Zarar vermeye çalışırsan domuz saldırır.
Geçen de gitmişler mesela bizim çocuklar. Domuz görüyorlar. Videosunu çekmiş.
Hı hı.
Ondan sonra. Orada duruyor domuz. Onlar ondan korkuyor. O da onlardan korkuyor falan. Birbirlerine bakıyorlar.
Evet öyle. Evet.
Domuza normalde kurşun bile işlemiyor. Öyle bir derisi var.
Domuz çok fena bir şey ya.
Kalın bir derisi var değil mi domuzun?
Evet. Tüfek de böyle sık abi. Gelir daha saldırır sana hiçbir şey olmaz.
Onu diyor domuz mermisi diyorlar ya, öyle bir mermi kullanıyorlar.
Domdom kurşunu diyorlar ya o işte.
Hmm.
Daha şey böyle. Derisi çok kalınmış. Yağlı bir de. Zarar vermiyor ona çok.
Va, Allah Allah. Bir de şey vardır mesela. Domuz yani ne kadar gerçekleştirebilirsin onu bilmiyorum. Domuz mesela kafasını sağa sola çeviremiyormuş.
Hmm, hızlı çeviremiyor.
Mesela bu şey düz kafa. Bir de İngilizce'de mesela bir şey var. Terim pig headed. Domuz kafalı, dik kafalı demektir.
Hmm.
Ondan sonra oradan mesela böyle e, şey hiç yanından geçin falan saldırıyorsa sana böyle dümdüz sağa sola zikzak çizerek gidin yani sağa sola kaçın. Çünkü o böyle dönemiyor falan diyorlar. O böyle vücudunda bütün gövdeyi falan döndürebiliyormuş sağa sola dönmek için.
Evet, manevra kabiliyeti daha düşük.
Ha, manevra kabiliyeti düşük yani.
Diyor ya, yükseğe çıkın diyor.
Ha.
Onu da yukarıya kaldıramadığı için kendini işte kafası.
Hı hı. İşte ha evet aynen.
Evet.
Bütün vücudu kaldırması gerekiyormuş.
Evet.
Boyun esnek mekanizma yok yani.
Onun haricinde akrep, çıyan, yılan bu tip şeyler.
O gördün mü?
Ben yılan kendim arıyorum zaten. Sana hangi taşın altında olabileceğini söyleyebilecek şeydeyim şu an. Şu an sadece su yılanı bulurum.
Benim elime akrep sokmuştu bir kere küçükken. Yok böyle bir acı.
Pek tehlikeli.
Akrep. En çok korktuğum hayvandır benim.
E, akrep. Bak yirmi dört saat boyunca o acıyı çekiyorsun abi.
Türkiye'de dünyanın
Şuradan bak şu parmağımdan soktu. iki ya da üç dakika içinde şuralarıma kadar yayıldığını hissettim. Bütün buralarımda sanki zehir dolaşıyor hissediyorum.
E nasıl oldu? Sonra
Sonra buradan bağladık şeyle. E, ip gibi bir şeyle.
ipli bir şeydi.
Tabii bunu normalde o acıyı çeken insanlar da oluyor. Ben çekmek istemedim. Hastaneye gittik. İğne vurdular bir tane.
İyi hemen Allah'tan ak- ak- akrebin zehrine karşı panzehir olarak ilaçları var mı?
Uyuşturuyor.
zehir çok da şey yapmamış, zikretmemiş, zikretmemiş, şey yapmamıştır.
İşte sekiz saat dokuz saat kesti acıyı. Ama o sekiz saatin sonunda gene başlıyor. İlk etkisi kadar olmasa da yine bak bu bölgede buralar şuraya kadar gene hissettim onu hep. Yani böyle sanki Bütün damarlarına bir zehir vermişler. İçi böyle acayip bir his ya.
Karıncalanıyor falan mı?
Karıncalanıyor gibi aynen. Ama daha daha acı veren bir şey.
Hadi be.
Yani böyle ağlatır yani çoluğu çocuğu falan öyle diyeyim.
Ya sen küçük bir şey miydi?
Gördüm ben ya küçük bir şeydi ama böyle kuyruğunu böyle kaldırmış iğnesi falan var ya işte. Ya böyle gördüm onu dokunduğunu hissettim. O iğne ya Aydın'da.
Neredeydi? Aydın'da mı?
O iğneyi hissettim.
Üzüm
Anında zaten burada böyle bak. Hemen acının yayılışını hissettim.
bizim köyde mesela üzüm müzüm falan varsa yani nemli olur ya onun toprakları falan böyle. O tarz yerlerde falan çok olurdu. Hiç unutmam. Annemin mesela bir tane arkadaşı vardı Samsun'da, Bafra'da. Kadın banyoya giriyor. Eskiden de böyle kazanlı banyolar falan var bilirsin.
Hı hı.
Orada giriyor yani iskemle falan var oturuyor. E, çıplak yani oturuyor iskemleye. Abi sen akrep gel iskemlenin altına falan böyle yapış.
Vay.
Tam poposunu <laughs> koyduğu yere yapış. Abi kadın oturuyor tabii. Akrep de aşağıda falan bakıyor ne oluyor diye.
İğneyi bir sallıyor.
Sıcak su şak koyuyor. Bir iki bir iki su oraya gidince anasını satayım ne oluyor? Ben de bir koyuyor kadının popodan. Abi kadın bir çığlık falan. Feryat figan. Hastaneye götürüyorlar. Sen diyorsun ya mesela hani kolum falan.
Aha.
Kadını götünden sokmuş abi.
Onun tüm vücuduna yayılmıştır abi o çok kötü bak.
<laughs> Aynen.
Biz burada bir şey bağladık kestik onu ama onu <laughs> kesebilecek bir şey yok.
Aynen. Nereden bağlayacaksın ya?
Çok kötüydü ya.
O yüzden onları falan duyduğum için bizim köyde de mesela vardı akrep makrep falan. Ee, böyle çok fobi oldu bende. Fobi derken yani korkuyorum.
Ben yaşadım bir kere bak. Gerçekten kötü. Kimse yaşasın istemem.
Evet.
Sağlam böyle bir acı ya.
Bir kere benim parmağımı kanki e, köydeyiz yine yeni ev yaptırdık. Lavaboya gidiyorum. E, Işık da falan böyle az herhalde öyle hatırlıyorum. Direkt karşıda lavabomuz gittim. Orada bir büyük bozanak arıları derler bize böyle. Görmüşsünüz böyle kocaman.
Eşek arısı derler bizde de ona.
Simsiyah. Ha, biz çok büyük oluyor ama.
Kahverengi ve sarı renkte olur.
E, Evet siyah falan da oluyor büyük.
Büyük, büyük olur böyle.
Evet aynen bayağı büyük böyle şey gibi dana gibi. Sen orada yerde ne işin var oğlum sen arısın ya. Uçsana anladın mı? Yere konmuş orada. Ben de gittim böyle şak diye bir şeyin üzerine bastım böyle vız diye soktu. Bak yemin ediyorum sana böyle.
Sen çıplak ayakla mı bastın üstüne?
Aynen. <laughs> Üzerine bastım abi. Ben böyle bir titretti beni. Sonra benim ayak oldu böyle kütük gibi şişti mişti falan ama titreme falan gelmeye başladı artık böyle. Ondan sonra beni direkt hastaneye falan götürdüler. İğne miğne falan yaptılar arının şeyini zehrini şey yapmak için. Geri, döne, geri dönerken de işte Kemal amcam götürmüştü beni hastaneye.
Kanka,
Annem ben Kemal amcam babam yoktu burada çalışıyordu. Geri gelirken ne cesaret o ayağım şişik ya. Genciz ya. Hani biraz herhalde beni oyalamak için falan da o ayağım biraz geçmişti şişi falan.
hı hı.
Arabayı bana vermişlerdi. Ben arabayı o şişik ayakla <laughs> hani şey yapmasın diye herhalde. Biraz beni hani yumuşatmak için falan muhtemelen hani unuttursunlar diye.
Unutsun acısını.
Acısını.
Kanka onun akrebin acısı onun yani üç beş katı öyle söyleyeyim. Arı da soktu zamanında.
Onu söylüyorlar o yüzden korkuyorum hani.
Çok daha fazlası gerçekten.
Aynen. Evet.
Yok öyle bir şey yani.
Hocam ne düzenli adamsın ya.
Temiz iş.
Temiz iş vallahi gerçekten.
O ekipman listesi aç şimdi bak.
Benim herhalde değil mi?
Hı hı.
Komple makineler falan var orada.
Bakayım lan bir bakalım ne var. Malzememiz Allah. Hmm. Matkabım bile var anasını satayım.
Yok yok ha harbiden.
Matkap var.
O tıkandığı zaman bir yer yapıştırıyorsun, taş gibi oluyor.
Ne bu?
Ağaç, ağaç kesin biraz. Hemen şöyle. Tut.
Ağaç kes birkaç tane.
Hmm.
Nerede ne bataryası bu?
İlginç makineler. Şimdi bilmediğiniz makineyi kurcalamayalım kanka. Götümüzü başımızı keseriz. Heh, bataryası var. <clears throat> Nereden aldın kanki bunu? Türkiye'den mi aldın?
Ha, Türkiye'den ya. Buna şey deniyor. Neydi bu? Panter pençesi mi öyle bir şey.
Hı. Koyuyorsun şeyi.
Yani.
Hizada tutup kesiyor işte.
Ya bu tepeden şöyle dekupaj testere gibi de keser bu.
Aynen keser.
Kesiyor mu yani? Bir gösterebilir misin? Nasıl bir şey kesiyor mesela? Yani bir hani şey anlamında.
Buyurun kendiniz deneyin dalda. Üçgene koy onu.
Dalda. Dalda. Dal.
Bak orada var.
Kurumuş bir dala.
Yerdekilerden.
Nereden yapıyorsun? Ee bu çalışmadı.
Yandaki emniyet düğmesine bas. Öyle bas. Bas
Salınca geri alıyor değil mi?
Ha.
Emniyeti alıyor yine.
Aynen. Sıkı tut.
Diğer taraftan da tutulması lazım.
Seni sarsar.
Tutsana şunu. Şöyle dur bakayım kameraya sıkayım. <laughs> Aa, oo, oğlum çok iyi kesiyor lan. Ben bu kadar beklemedim ha. Kur'an çarpsın gibi beklemedim. Çok iyi lan.
Bak su kaç dereceymiş.
Vay anasını.
on yedi nokta yedi. Götür oraya lazerle.
Oğlum çok iyi lan. Çok beğendim ha.
Aa.
Ölç bakayım suyu. Kurtarıyor ya. Hayat kurtarıyor.
Muhteşem. Şarjı bitti herhalde. Vay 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 vay.
Buzdolabı değil ama.
otuz üç nokta iki.
Oğlum. Oğlum bir şey değil mi? Çok iyi lan makine. Çok beğendim lan. Oğlum ben bunu alayım ben. Tamam babama götüreyim bundan.
Bunu zaten her yere götür. Baba, baba mı?
Babama götüreyim.
Seviyor mu?
Sever. Babam var ya deli olur bunlara.
Direkt sipariş ver. E, Amazon'da ucuz. Amazon'un şeyi menbaı sanırım üç bin liralarda falan, iki bin üç bin liralarda falan.
Ne kadar abi ayıp da sorması? Çok iyi ya.
bin altı yüz liralık olan da var da bunu al, alacaksın.
Markadan falan bahsetmeyelim ama çok güzel yani. Çok beğendim lan. Çok aşık oldum. Ben çok severim öyle şey, şeyleri.
Güzel kesiyor.
Ay bu da on numara. Babama vereceğim ben bu şey hep orman falan var ya bizim otuz dönüm aşağıda hemen. Böyle ormanımız var.
Çok işine yarar.
Tabii. Dal mal falan.
Bunun bir de elektrikli testereleri falan da var. Onlar da güzel. Şimdi onlardan alacağım herhalde.
Babam almış bir tane kendi şeyini de e, birkaç tane onlar anla, ha, onlar anlamıyorlar çok fazla malzeme ma- şey kalite falan da.
Yok. Ha, Nalbur'dan almıştır onu.
Buna aşık oldum bak çok sevdim. Çok sevdim. Harbiden çok sevdim çünkü tam böyle severim böyle şeyleri.
Çok başarılı bir şey ya.
Güzel kesiyor ya.
Bir de bu arada bunların hepsi şey vidalarını da metale falan göre de ayarlayabiliyorsun şeyini. Testeresini. Şu.
Hmm.
Onu boş ver. Şuradan abi şunu bu tarafa doğru çeviriyorsun bak bastırıp.
Hı
Bunu alıp başka bir şeye geçebiliyorsun.
hı.
Bunları mesela şeyde var, internette var. Metal, demir, metal, demir, plastik.
Mesela neye geçebiliyorsun?
Bu ahşap ta- şey dal, ağaç.
Kanka bunların şeyi de var bak.
Metalle mi kesebiliyorsun?
Hı hı.
Ha o tarz şeyler de var.
Dekupaj gibi aslında, dekupaj da değil.
Ağzına. Hmm.
Bunların bak aparatı var bir tane böyle.
Bakın.
Matkaba takıyorsun.
Hı hı.
Aynı görevi görüyor.
Matkapta da aynı görev gören var. Ama bu kadar kuvvetli yapar mı bilmiyorum.
Matkabın ucuna bilmiyorum ben de.
Emin değilim.
Çok iyi ya.
Gördüm ben öyle şeyler. Ben alacaktım hatta. Matkap var bende.
Böyle set olan var.
Hı hı.
Hem matkap ucu hem şey olan.
Bende de matkap var da şeyli yok. Hani normal şeyli var.
Gerek aparatı vardı işte.
Ee, bataryalı yok.
Aparatı aynı bu bıçağı takıyorsun önüne.
Evet.
Matkap da aynı fonksiyonu görüyordu.
Bak bu da şey bijon sökme. Vurdura vurdura söküyorsun mesela. O çok işime yarar.
Batarya sağlam mı? Uzun gidiyor mu?
Batarya sağlam. Bayağı iyi. Bunun on sekiz voltluk.
İyi bir marka mı bu?
Bu iyi bir marka. <clears throat> Tabii Amerika'da bir tane buna benzer kırmızı renkte bir markamız var da o mükemmel.
Hı hı.
Ha, senin ayağının üstüne bastığın arı değil mi bu?
Yok ondan daha büyüktü benimki. Onun üç katı falan anlarsın sen.
Denemek ister misin? Lan bana niye vuruyor?
Yok gitsin. Yürü git lan. Bir yapışır şak diye gelir buraya.
Bir de vurup duruyor. Bir de vurup duruyor.
Ya bana lazım abi.
Şundan bir tane herkese lazım ya, arabayla bir yere gidiyorsun.
Bana lazım. Evet.
Bende şey bile yok ya.
Fıtı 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 sökeceğim iki dakika.
Hava şişirme.
Manuel vizyon anahtarı bile yok bende.
Vardır arabada be.
Ben de var mı bilmiyorum.
Yok.
Arabanın bir yerine falan olabilir.
Stepne bile yoktu benim arabanın dualında.
Sence değil misin?
Orijinalde stepne ama ben sonra bir jant aldım.
Stepneye hiç gerek olmuyor açıkçası ya. Bir lastik kiti falan alıp böyle bir tane pompa taşısan bir şeye kadar gidersin.
İşte kit vardı bende. O takıyorsun içine bir şey sıkıp tıkama yapıyor ya.
Evet. O kötü ama aslında bir tane pompa alıp e, normal bir...
Ben aldım ama stepne. Ben
Bu da şey işte. Neydi onun ismi?
sinek mi ya?
Yok lan.
Elektroşok.
Ha.
İster sinek bir vuralım kanka istersen sinek.
Ama bir tane var öyle şey var ya.
<laughs>
Sineklik var ya, patara patara vuruyor.
Aynen paket, paket gibi
O aynen.
Evde
var ya.
Ondan zannetti Aykut'un.
var ondan bende.
Sinekleri çıtlatıyor ya.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Sinek.
Ee, ulan var ya çok iyi ya.
Ne bu da mı aynısı?
Şu makineye çok bayıldım.
O normal şey fener. Aynı zamanda batarya olarak da kullanılıyor. Şu an şarj ediyor onu bak. Makine çok başarılı ya.
Şey diyorum ki kanka, yan, yanlışlıkla bu- öbür makineyle karıştırıyormuşum. Kemal Sunal'ın işte bir tane film var. Tosun neydi?
Kanka bir tut bakayım bir.
Aynen. Şimdi vurdum seni diyor ya vuruyor çakmak yanıyor falan onun gibi. Şu makineye aşık oldum bak az önce. Testereye. Çok sevdim.
O benim vazgeçilmezim ya.
Bayıldım. Niye bayıldım? Aslında çok da matah bir şey değil, değil aslında ama yani şu olayı çok seviyormuşum ben demek ki. Yani ben baltayla maltayla böyle bizim
Güzel kesiyor.
Erkek adamın şeyi ya bu.
ormanlar falan olduğu için balta malta işi falan odun kes. Şey, aynen.
Psikolojik rahatlama şeyi yani.
Aynen. Bizim Cengiz Han'la falan gidiyor ya.
Erkek adamın ruhunda var.
Sen tanıyorsun Cengiz Han'ı.
Aynen Cengiz Han sanıyorum.
Hı hı.
Çok da severim.
Cengiz Han da sürekli baltaları elimizde şeyler e,
O bu aralar bir tane bot kano aldı.
Şeyinde. Evet.
Onunla çok takılıyor.
Kano mano gördüm evet. Geçen gün kanoyu falan gördüm he.
Yıkıyordu.
Su kaynadı ha.
Kaynıyor mu?
Aha.
Aynen bak hemen kaynadı.
Geliyorum. Ocağı türüm abi.
Baltalar elimizde, uzun ip belimizde miydi kanki?
Aynen.
<clears throat> Biz gideriz ormana hey ormana.
Bu bıçağı çok seviyorum. Baksana şuna. Al sana bıçak. Çok keyifli bir şey bu.
Listeye girer mi kanki? <laughs> Rambo bıçağı da vardı sende.
Çok iyi ya. Rambo bıçağı gibi zaten baksana.
Çok güzel ya. Bir tane bilemeci amca bulduk.
Hmm.
kırk liraya biliyor bıçakları. Çok güzel biliyor.
On numara.
Hadi gel. Şunu arabanın içine atacaksın abi.
Var ya öyle var ya şey. Böyle hani sanat hani ilk kestiğim odun parçası falan yani <laughs> tablolamış bak.
Fazla anlam yükleme.
Sen bayağı anlam yükledin buna İlkan.
Evet, bak. Vallahi, evet aynen anlamı çok yükledik ya.
İlkancım.
Geçen gün Aykut'u gezdirdik işte Karaburun'a motosikletle geldi. Aykut bir anlam yükledi hemen şey yapacaktı İlkan gibi. Bir kask kan, bana diyor kanki diyor benim diyor bir kask alma mont alma zamanım geldi.
Motora gerek yok ama.
<laughs> Aynen.
Bir insanın motorcu olması için illa motorunun mu olması gerekiyor?
Şey diyorum.
Aynen.
Ben öyle biliyorum diye.
Şey nedir onun adı?
Güzel ya motivasyon şeyleri bunlar öyle.
Buraya geliyorken diyorum ki ya diyorum sen motorla gelirsin diyorum. Park ederiz bir yere dedim. Şöyle baktı. Bir sessizlik çöktü telefonda.
<laughs> Aynen.
Sen dedim şimdi onu fark etmezsin değil mi?
<laughs> Aynen.
Belki ben bırakmayayım diyor. <laughs>
Aynen. Bana kendisi de diyor. Ben de kanka ben söyledi dedi ki motor dedi park edelim mi kanki dedi.
Doğru dedim yani. O sarı motoru ben olsam ben de bırakmam yani.
Aynen.
Ben şöyle bir durdum bir üç saniye. Ya kanki dedim şimdi
Bırakmayayım kanki ya.
Sen mi anlarsın yoksa ben mi anlatayım dedim.
bırakmayayım dedim. Aynen. Sonra kendisi de diyor, diyor ki "Anla- kanki vallahi ben de olsam ben de bırakmazdım.
İşte bekle de ilk önce sen mi anlarsın yoksa ben mi anlatayım dedi.
<laughs> Haklı. Aynen.
Ben anladım.
Tel jant olsa girer buralara belki de. Çelik jant falan biraz daha şey altı yakın ya.
Yok ya, yazık günah bir de o motorun keyfi tadını kaçırmaya gerek yok.
Evet, evet. Evet buralar sıkıntı. Ben ilk mesela Aykut'ların yanına ayık aldığımda motoru gitmiştim şeye. Ee, Sazlıbosna mıydı kanki orada?
Aha.
Oraya da. Orada bile mesela yollar çok kötüydü. O içeri, içeri doğru girmiştim ya.
Tadını kaçırmaya gerek yok.
Aynen. Motor hep çamur olmuştu şey tekerler mekerler bayağı bir. Kanki şey var mı ya? Senin hani bir tane vardı ya. Islak mendilin vardı.
Ney babuş? İçeride.
İçeride mi? Arabada mı?
Kapıda.
Ha, o tarafta.
Önde mi?
Burada burada arkada.
Arkada. Orada orada.
Nerede kanki? Nerede?
Şuraya koymuştum.
Ha o. Masasını bir silelim ya.
Bak burada bir arı arı gibi bir şey ötüyor böyle.
Bu bu.
Ha?
Arabada.
Ha.
Arabanın dizel pompası.
O mu? Ha ben dedim, ben dedim arı herhalde.
Belirli bir seviyede, belirli bir seviyesinden aşağı düşünce, Allah Allah.
Ben de onu silecektim ya. Hı.
Belirli bir seviyenin altına düşünce yağı, şey suyu, şey dizeli yakıt pompalıyor.
Hı hı. Hı.
Arka tarafta öyle pompa var. Bunu da abi ben kışın duyuyorum sürekli.
Hı hı.
Arabanın yanında duruyorum böyle, hiçbir şey yapmıyoruz.
Ben de arı zannettim ya.
Kışın şey basıyor. Mazot basıyor. Bu adam buna ısı sensörlü mazot pompası koymuş. Yüksek rakımda hava soğuk olunca mazot donmasın etmesin diye muhtemelen.
Hmm.
Öyle pompa sürekli çalışıyor.
Mazotu hareket şey ettiriyor yani.
Aynen.
Hareket ettiriyor.
Öne basıyor, önden geri alıyor.
Anladım.
Donmasın diye hareket ettiriyor yani içinde.
Altta ayrı tane boru vardı böyle.
Anladım. Güzelmiş.
Sanayiye götürdüm adam abi de boru boş boşuna duruyor diye. Biz duruyorken böyle bir baktık mazotu bastı, ileriye gitti. İleriden geri geldi.
Hmm.
Ha, dedim tamam. O başka bir şey.
Arabayı çizmişim bak. Bazen böyle çimdir ya, yıka bunu. Ha, ne diyeyim?
Yani
Paslama yapmış buralar bak. Paslanmış.
Sanki her yerde ışık.
Ne o? S O S mi?
Acil, acil durum.
Buraların paslanmış ama. Kanki.
Bak şurada bak.
Evet. Işıklar için işte hep onları yapmış. Sigortalar, migortalar baksana bak.
Aynen.
Ne? Eve devam.
Kum paleti derken ne işe yarıyor?
Abi mesela arazide şeyde kaldın.
Battığın ettiğin yerde.
Çamura battın. Oranın altına koyuyorsun abi.
Ha, tekerin altına atıyorsun.
Neyi?
Ha, üsttekiler.
Vinç kurtarıyorlar.
Ha şeyler şey tırtıklı.
Aa biz bugün vinci denesek güzel olur aslında. Bak ben bu vinci hiç denemedim. Daha yeni taktırdım bu vinci. Video da çeker çıkar sana.
Vallahi iyi olur.
Vinci bir yerde kalmış çıkmıyormuşuz gibi. Mesela şuradan çıkarken ağaca bağlayalım.
Dere olur.
Bakalım arabayı çekiyor mu diye.
Olur kanki.
Çekme amına. Her şey ya.
Çekme çekme baba indeed.
Şey çok iyi değil miydi? Yürüme şekli.
Şöyle çekme ananı bacını. <laughs> Ayaklar şöyle ama.
<laughs> Tekrar Aykut tekrar göster. <laughs>
Bir daha gel bakayım, ben görmedim.
Ya şey.
Çekme.
Tam buydu ya.
Devam abi. Haydi bakalım.
Öndeki kırmızılar yanıyor mu panjur içinde?
Ha?
Panjur içindeki kırmızı yanıyor mu?
Panjurun içindeki kırmızı derken?
Bak panjura karşı.
Yanıyor abi. Izgaralar yanıyor. Söndü. Yandı. Yandı. Arkalar da yanıyor. Hepsi yanıyor.
Evet tamam. Anteni değiştirdim.
Git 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 git. Güzel. Tamam. Allah. Devam.
Birinci denemeye gene oraya yerleşip bakayım nasıl çekiyor.
Ha yerleş. Alt...
Aynen bir in bakalım.
Arka çeki demirini koydu oraya azıcık da.
Koyuyor koyuyor.
<clears throat> Devam devam. Çeki demirini vuruyorsun ya. Demire bir bakayım ben ne yaptı. Hoppa. Çeki demirini biraz kaldırmışsın havaya ama ha.
Nereye?
Çekiyi bak.
Yok orası öyle zaten.
Öyle miydi?
Evet evet. Şunu taktıktan sonra çeki demiri yaklaştı.
Nasıl yapıyorsun abi?
Bu çeki demiri dışarıya gelecek.
Hmm. Ver kankim benim. Bu çekecek mi? Çeker. Aksiyon bitmiyor. Saat oldu kaç? Yedi buçuk. Çeki demiri testi abi. <laughs>
Allah çektirmesin.
Çektirse de
Çekme.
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 Kaç metre?
yirmi üç metre falan.
yirmi üç. Çok iyi.
On metre falan şu an.
Onun ışığın biri aşağıya düşmüş. Al işte ben düşerdim.
Hangisi? Ha şey. Panjurdaki mi?
Yine güzel duruyor.
Güzel güzel. Ha.
Bakayım. Ha sen aşağıdan çektin mi? Vay ben de diyorum orada ne yapıyor oturuyor. <laughs> Altı çekecek mi diye zannettim ben.
Biz de deriniz yani. Baksana.
Vallahi güzel ha.
Bakayım kanki.
Ha,
Evet.
Aynen.
normalde arabanın arkasında mapa vardı. Neyse onu kullanmayız.
Evet çok güzel çekmişsin ya.
Aynen. Biliyorum kanki çekeriz.
Sen biliyor musun bu işleri, biliyorum.
Bu işleri biliyoruz.
Aynen. <laughs> Peki herhangi bir mekanizma bozukluğu olduğunda var mı şeyi, manuel bir şeyi? Bizim şeyler gibi.
Toplama mı var var.
Var mı?
Aha.
Yani bu çekme, toplama falan.
Tabii tabii.
Yani er...
Aynen. Ama yok şey yapıyorsun onu. Kendin hızlı hızlı toplayıp bırakıyorsun abi şeyde.
He, anladım.
Ver bakayım bir. Aha.
Hoppa.
Normalde bunların hepsi metaldi. Tamam mı? Bu metal işinden ha bunu olmadı bak mesela.
Hı hı.
Metal işinden herkes vazgeçti.
Hmm.
Sebebi de şu abi, bu metaller patladı ve birçok insanı böyle şey oldu. Zarar verdi.
Hmm, evet doğru. Patlar.
Aynen.
Metaller doğru.
Şimdi o zaman bizim diğer metale geçeceğiz mecburen. Arkadaki mapaya geçeceğim.
Niye şey olmadı buna?
Ha.
Girmedi değil mi?
Aynen. Bu sefer ipe de hasar veririz boşuna.
Girmez.
Diğer mapayı getirmeye sert çekmeyeceğim.
Girer mi lan acaba?
Çok zararı yok.
Yok kanka.
Demiri getireceksin o zaman yani şeyi, demir halatı. Girer mi lan? Girebilir ha. Sokarsın muhtemelen sen. Gir. Girdi girdi, gel gel. Gel.
Sokarız.
Gel gel, sokar sokar. <laughs> Gel gel.
Dur kanki.
Geçirdi o, geçirdi gel. Geçirdi geçirdi gel. Topu mu sokacak buradan?
Evet.
Hı, topu sokacaksın aynen.
Biz deriniz ya, yaparız.
Deriniz. Dur bakayım şimdi. Topu da öyle bir sokacağız ki.
Şimdi şöyle olacak.
Aynen şu şuna bununla zorlayacak.
Dur bakayım.
Şöyle olacak abi.
Şurayı kafayı biraz daha şey yapar.
Aynen.
Sıkıştır. Aynen.
Kafa buradan zorlayacak. Bırak bakayım.
Aynen.
Tamam.
Sen bir düğmeye bas şimdi. Hafiften çektir, bu boşluğu aldır.
Aynen.
Sonra arabaya geçsen oradan devam.
Tamam.
Aynen.
Sağa sola uzaklaşın biraz.
Gel kanki.
Kamçı gibi atıyor adam.
Atar ha, aynen.
Bunu da çekelim.
Hı? Çek çek. Beni almadı kanki, şey yap. Daha güzel çekersin.
İyi iyi. Güzel. Çekiyor çekiyor. Güzel öyle şey.
Maliyetini
Sağlam çekiyor yani aynen.
Yokuşta bir yemedi mi? Gaz verdin ya.
Yok yok, ben gaz verdim. Bakalım nasıl topluyor.
Ha.
Hemen yani yüke geri bıraktım.
Hı hı.
Mesela gaz verdim bıraktım ya.
Ha.
Hı hı.
Asıldı ya bir kere yere.
Evet evet.
Acaba gerçekten nasıl tutuyor diye merak ettim. Bunu bir tane Jeep'i olan bir adam, Jeep şeyi, Cherokee'si olan bir adam Avusturya'dan getirtmiş bir vinç'i.
Hı.
Sonra bu adam şey yapıyor. Diye diyor ki ya diyor çıkart vinci diyor. Bununla uğraşamayacağım diyor. Çok şey yapıyor, zorluyor benim şeyimi, arabayı. O şeyini falan. Ön tarafını falan çok kapatıyor. Bizim çocuk da diyor ki abi diyor ne yapacağım bunu? Al, atayım ben diyor. Bizim adama diyor ki tamam, bizim adam da diyor ki tamam abi sen onu at diyor. Ona yeni bir tane vinç takıyorlar. Başka bir M X O diye bir markanınkini. Bu da sonradan çocuğun elinde kalıyor. Bana dedi ki sana bir tane vereceğim dedi. Bir tane var elimde. Bana bir tane şeyin Power Winch'inkini getir. Şu çekicilerin kullandığı var ya. Onu getirdi, taktık, bozuldu. İkincisini taktık, bozuldu. Elinde bu vardı. Sonra abi bunu çıkarttı. Bunu verdi. Abi
Denemiş olduk bak,
Hı hı.
ne kadar biliyor musun?
gayet iyi. Ne kadar?
yüz yirmi dokuz bin lira.
Kaç?
yüz yirmi dokuz bin T L.
yüz yirmi dokuz bin.
Şu an bu vinç.
Sen ne kadar aldın?
<laughs> altı bin liraya üç bin lira da beyin taktırdım.
Bedavaya almışsın yine.
Ne ya? Bütün parçalar hep böyle ucuza geldi bana.
Evet.